Arkadaşlar Yeni İstanbul Havalimanı'ndan herkese merhaba. Şu an içeri girdim. Girdikten sonra video çekmeye başladım. Çünkü kontroller çok sıkı. Herkes maske takmak %100 bir şekilde zorunda. Daha sonrasında birkaç kapı var. Onları yönlendiriliyorsunuz. Ve belli aralıklarla içeri alınıyorsunuz. Ve içeri girerken kesinlikle daha ilk girişte yani biletinizin olup olmadığını güvenlik görevlisi polislere gösteriyorsunuz. Sonra şöyle bir kapıdan giriyorsunuz. İçerisi gerçekten çok güzel. Birkaç buluşma noktası var. Daha sonrasında karantinada yolculuklar nasıl yapılıyor merak ediyorsanız ben şu şekilde yaptım. Biletimi aldıktan sonra HES kodunu açıyorsunuz. Telefonunuzda Hayat Eve Sığar uygulamasından koda giriyorsunuz. Kodunuzu bu şekilde aşağıya okuttuktan sonra biletiniz çıkıyor. Daha sonra biletinizi de alıyorsunuz. Direkt manuel olarak da alabilirsiniz ama bunu girerken almak zorundasınız. Daha sonra her şeyinizi veriyorsunuz. Buranın değişik yerlerinden bahsedeyim. Oturma yerlerinde şöyle USB ve şarj prizler var. Oturma yerleri hep mesafeli. Sosyal mesafe çok fazla. Sürekli aralıklarda girişte ve son çıkışlarda tuvaletler de var. Restoran kısmına da buradan geçelim bakalım neler varmış. Arkadaşlar bir de ekstra paketleme kısmı var. Birçok havalimanında zaten görmüşsünüzdür. Daha önceden yani en son bindiğim zamanlarda 40 liraydı. Bayağı da binmemişim demek ki. Şu an 75 liraya bu tip paketleme yapılabiliyor. Bu gideceğiniz ülkeler güvenli düşünmüyorsanız, işte havalimanında bagajınız açılır korkusu varsa bunu tamamen kapalı bir şekilde paketliyorlar. Böyle kullanabiliyorsunuz. Ben şimdi boarding tarafına geçeceğim. Şu an sadece ilk girişteyim. Orada bakalım neler varmış, nasılmış. Birazcık büyük. Nereye gideceğim şu anda bilmiyorum. Daha ilk defa geldim. Öğreneceğiz bakalım hep beraber. İç hatlar giriş kısmına geçmeden önce bir tane yemek yeri var. O da bulabildim. Şöyle kahvaltılıklar, sandviçler falan satan Minç diye bir yer. MVNÇH. Simit. Bildiğimiz simit. 9 lira. Kruvasan çeşitleri 18 lira. Poğaçalar artık bakmama gerek kalmadı. Yani bu sol tarafta bunların ikisi vardı. 10 lira üstü sandviçler zaten 20 lira civarında. Çok böyle epey pahalı. En ucuz şey herhalde dışarıdakine en yakın Türk kahvesi falan. O da 12 lira, yine az değil. Bir de girmeden önce D&R falan var, kitap almak isterseniz gitmeden. Daha sonra iç hatlar giden yolcu kısmına geldim. Buradan içeri gireceğim. Bakalım buradan ötesinde ne varmış. Epey güzel ama ben beğendim içerisini.
Arkadaşlar botlarımı çıkarttılar. Galoş giydirdiler. Çadır kazıklarım vardı ufak çantamda yanıma aldığım. Sordular ama sıkıntı çıkarmadılar. Daha önce sorun çıkaran bir yer olmuştu çadır kazıklarımı. Diğer çantama koymayı unutmuşum. Şimdi onda problem olmadı, Allah'tan çözdük. Sonra bilgisayar varsa da onu da bir açıp bakıyorlar. Şimdi diğer kısma geçiyorum. Önce bir ayakkabılarımı bağlayayım. Arkadaşlar diğer tarafa geçtim. Burada da bir sürü mağaza var. Yeme içme yerleri var. Çay saati diye bir yer var. Tavuklu sandviçe baktım. 32 liraydı. 32 lira. Starbucks var diğer tarafta. Starbucks'ta da ortalama bir 10'ar lira bonus var. Hepsi 10'ar lira artı. Şurası sigara içme bölümü. Özel olarak yapmışlar. Herkes şurada sigara içiyor. Yine sık sık lavabo var. Lavaboları çok sık yapmışlar. Sabiha Gökçen'den bir öteki tarafında bir bu tarafında bunda sürekli lavabo çıkıyor karşına. Yemek kısmı bu tarafta diyor ama kapalı mı acaba? Yemek kısmı şu an kapalı. Buraya da zaten engel koymuşlar. Geçmeyeyim en iyisi. Bakalım diğer taraflarında neler var. İkinci bir yemek yeri de Simit Sarayı. Simit Sarayı'nda da ortalama bir poğaçalar ve benzeri şeyler 18 lira. Hatta isterseniz şöyle bir menüyü de gezdireyim. Bakalım bir şey demezler inşallah. Menüye bakalım. En ucuz şu börekler var. 13 lira. Merhaba. Fiyatlar şöyle. Ortalama bir sandviç ya da börek çeşitleri 24-25 lira civarında. Yani siz karnınız tok gelin bence. <laughs> Bir uçak biletine yeme içme yapmayın. Şimdi geçiş noktalarına doğru gideceğim. Bir aşağı iniş var değişik bir şekilde. Buradan şöyle aşağı ineceğiz. İstanbul Havalimanı Kütüphanesi yapmışlar. Kütüphane yayınları var herhalde içeride. Sanırım ücretsiz bir şekilde beklerken okuyabiliyoruz. Sessiz olalım.
Burası herhalde uzun beklentiler, bekleyenler için, uçuş bekleyenler için kitap okuma alanı. Dergiler falan da var bayağı. Ben de şimdi çok güzel bir şey buldum. Gidemedik malum Rio'ya. Skyline Rio dergisi varmış. Hadi bakalım biz de beklerken bunu okuyalım. Evet, uçuş vaktimiz yaklaştı. Kapım açılmış. Şimdi oraya doğru gideceğim. Burada da sanırım Türk Hava Yolları'nın yaptığı yine bir şeyler var. Çok güzel. Bir de şurada bir şey gördüm. EcoCycle diye. Bisiklet için 10 dakika pedal çevirdiğinizde free shop ve yeme içme alanlarında özel indirimler kazanıyormuşsunuz. 10 dakika boyunca pedal çevir 100 kalori yakıp 5 hanenin bir aylık elektrik ihtiyacını üreten insandan biri olun diyor. Çok güzel bir şey yapmışlar. Aslında ben buna dair bir fikir üretmiştim daha önceden. Şehirlerde bunlarla alakalı bir noktalar olsun. Bisiklet çevirme noktaları ve bu sayede insanlar spor yapsınlar. Ve o sporu yaparken ürettiği elektriği isterse kendisine, isterse de ihtiyaç sahibi birine gönderebilir şeklinde bir aslında projem vardı. Ama tabii bunu <laughs> Türkiye'de kime ulaştırabilirim, kime yaptırabilirim bilmediğim için de hiç böyle düşünmemiştim. Şimdi kapımıza doğru gidelim. Bu arada bir de oturma yerlerinde de prizler var. Hepsine koymuşlar, böyle 2-3 aralıklı şeyler var. Hepsinin böyle neredeyse boşluklarına USB ve normal priz girişleri var. USB'leri de şey için düşünmüşlerdir. Farklı ülkelerin vatandaşların böyle priz girişleri farklı olabildiği için onda USB'sini koymuşlar. Güzel olmuş, değişik. Sevdim. Az kaldı gideceğim yere. Bu da artık son kısımlarımız. Artık böyle gideceğim yere yaklaştım. Çok güzel bir alan buldum burada. Oturma yeri. Şöyle bir yer. Çok güzel. Bayağı geniş yapılmış uçağa girme alanı. İlk baş giriş kısımlarında çok fazla böyle oturma noktası yoktu ama buralar gayet güzel olmuş. Özellikle şu orta tarafa. Çok beğendim. Şimdi uçağımıza artık gidelim. Oraya geçiyoruz.
Evet, çekim yapabilir miyim?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Kısa bir süre bekleyelim lütfen.
Tamam. Girişte şöyle bir hijyen seti veriyorlar.
Hoş geldiniz. Buyurun efendim.
İçinde maske var, antiseptik var.
Buyursunlar.
Merhaba. Bununla gidiyoruz. Sanırım sondan başa doğru dolduruluyor. Benim yerim 24A. O zaman yerimize geçelim.
Dear passengers, in order to help our fight against the coronavirus disease, we kindly remind you to maintain social distance while boarding and deboarding and attach importance to it as much as possible while in the aircraft. Together we will pass it. Have a good flight.
Geldik. Biraz da uçuş başlayacak. Videoyu da kapatayım. Gerekli uyarılar yapıldı. Yani sosyal mesafe büyük ihtimalle iki kişiden fazla olmayabilir ama üçler de gördüm. Sanırım bir şey değişmiyor pek. Yine yan yana gidiyor herkes.